Gözlerimi kapadım, aklım sende kaldı. Türkü gözlerin beni benden aldı. Gözlerimi kapadım, aklım sende kaldı. Türkü gözlerin beni benden aldı.
Bir hayal düşlemiştim yalnızlık üzerine. Yalnızlığın ötesinde karanlık oluyor bak yine. Eskiden ne mutluyduk oysa ki geçen günlere. Geçen günlerin hesabını kim soracak bize? Şimdi ise bir ara yaşım meyhane köşesinde. Kardeşlerim sorar senin bu halin ne? Her daim ben yastayım, bırakın lan hastayı.
Yastayım, hastayım.
Asayla yol alayım, ölüme bir adım atayım. Parçada evet kardeşim aşkımı anlatım. Duygularımı yitirdim, bana sual sormayın. Anladım ki aşk bir tuzak, ben de sade kurbanım. Sudan sebeplerle kendimi paraladım. Aşkım sana gelince günahlarınla yanasın.
Ha ha ha. Günahlarınla yanasın.
Yandığın anlarda ben durmadan aklına varayım.
Aklına varayım.
Benim hayatımı karadın sen de son bulasın. Benliğimi kaybettim hayattan nefret. Hayat derler ki dostum, üç günlük bir üç unutma.
Estağfurullah.
Unuttuğun zamanlarda kahrolup da yanılma. Yanıldığın anlarda kardeş yanıma uğrama. Karamsar 33 Rap Time, Katliam Duygular Records 2012 Mersin.
Farkıyla. Mekan belli. Kalitenin adresi.